Eğer bu videoyu şimdi geçersen Recep ayının en güçlü vaktini kaçırabilirsin. Çünkü yılda bir defa geliyor, bilgin olsun. Evet, yılda bir defa geliyor sevgili dostum. Yarın yani Recep ayının ilk cuması. Cuma selasıyla cuma ezanı arasındaki vakit hacet kapılarının adeta ardına kadar açıldığı çok özel bir zaman dilimi. Ve bu vakitte yapılacak kırk bir Fatiha terkibini şimdi veriyorum. Kaçırma, asırlardır uygulanan bir terkip ve bu arada biz de bu terkibi yapmak için YouTube kanalımızda canlı yayında olacağız. Canlı yayında bu terkibi yapacağız. Evet, sen de bu duayı bizimle beraber yapmak için YouTube kanalımıza gelebilirsin. Acele et. Linki hikayeye ekliyorum. Uygulamamız tamamen şu şekilde sevgili dostum. Öncelikle üç veya otuz üç defa Estağfirullah el-Azim, ardından on defa Salavat-ı Şerif mutlaka getireceğiz dualarımızın önünde. Sonra kırk bir defa Fatiha-i Şerife'yi okuyacağız ve okuma bittikten sonra da Allah'tan ne istiyorsun sevgili dostum? İş, aşk, para, kariyer, bolluk, bereket, huzur, sağlık, şifa, ne istediğinin bir önemi yok. Dünyevi ve uhrevi her ne istiyorsan Allah'ın izniyle bu kırk bir Fatiha'dan sonra istiyoruz ve on defa daha salavat-ı şerif çekerek mühürlüyoruz. İnanın bana, bu bir deneme değil, teslimiyetle yapılan özel bir çağrıdır. Yarın Cuma selası verildikten sonra seni de YouTube kanalımıza hepinizi bekliyoruz.